Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyorsunuz derseniz, bugün arkadaşlar fakir medeni- medeniyetindeydik. Pardon. Ee, artık fakir medeniyetinde değilim. Zengin me- medeniyetine geçiyorum. Hatta bakın burada korumalarda benim geçmemi bekliyor. Çağırdım. Geçeceğim dedim. Onlar da tamam dedi. Son olarak ee, bir emlakçıdan bir şey almama gerek yok. Evde ee, oduncudan bir şey almama gerek yok. Oduncu abi zaten gitti. Ee, başka şunu alacağım. Aynen bunu alayım. Yatağa gerek yok diye düşünüyorum. Satacağız başka bir bölüm. Jones abiye değerini soracağım. Ee, ya korumalar ben hani girecektim ya, ben size hemen kaçtı bir dakika korumalar bakayım. Yüz zümrüt. Yüz zümrüt ben hemen size bir bölüştüreyim. Dostlarım bir bölüştürelim. Al. Yani buna koy. Sonra buradan direkt dostlarım ben şöyle koruyayım. Şöyle. Tamam. Al koruma. Bu senin. Bu da senin. Kırmamı engellemeyi yok ederseniz iyi olacak. Kırılmıyor çünkü. Açsanıza. Heh, açıldı dostlarım. Ee, gelmedi bu arada envanterime. Hadi görüşürüz. Öyle kapatırsınız da dostlarım bura güzelmiş ha. Altın altın her yer. Ben beğendim ha. Bakınca da yani dostlarım güzel gözüküyor. Yılbaşı ağaçları falan da var. Ben şunu yapmazsam olmaz. Biraz hırsızlık yapmam gerek dostlarım benim. Biraz kazmam gerek. Yani dostlarım ben bunları <laughs> buralara bir ooo otuz altı tane. Neyse. Azaldı dostlarım. Neyse ben normal bir insanım. Bura ev gibi bir yer. Burada yer ev gibi bir yer. Ha, bura market. Oha dostlarım. üç tane yılbaşı ağacı var. Ve burada hediyeler var. Ama ben çocuk çocuğum ama yani oyunda çocuk değilim gibi. Oyundan da anlayabilirsiniz. Siz de çocuksunuz zaten. O ev baya bir iyi bir şeymiş. Neyse şu markete bakalım. Bakalım neler varmış. Lan Charles abi senin ne işin var burada?
Jonas abi ne yapıyorsun ya? Bu senin herhalde marketin ya da çalışanın.
Market benim.
Galiba marketçisin. Öyle mi abi? Ha tamam abi. Ya şuradan ben bir şeyler bakacağım. Kıyafet bir bakalım dostlarım, gelin. Videodayım ha abi, zengin medeniyeti falan çekiyorum da. E, market arabasına gerek yok. Oha. Ama bunları yani içmek çok yaramaz gibi. Ha? Oha, mob picker var. Mob picker. Belki alabilirim. Ha? Abi bak, ben bunlardan alabilirim. Ben şunlardan dört tane alayım. Ee, paramız çok. Nitroksin var. Ama ben para yeteceğini çok düşünmüyorum dostlarım. Nitroksin bir soralım. Abi şu şimşek şeyleri ne kadar kaç tanesi? Yani on altı tanesi.
Onların on altı tanesi yirmi T L.
Oo.
Yani zümrüt sana göre.
Yani biraz pahalı gibi geldi abi ama on tane iyidir. dört tane aldım. kırk zümrüt. Oho. Nitroksin ne kadar abi? Nitroksini e, bana bir kaç bu arada, sen bana cevabını söyle abi.
Nitroksin yirmi.
O yirmi diyorsun. yirmi. Tamam abi, yirmi tanesi. O zaman bir tane bir tane aldım abi ben bundan. Dostlar çaktırmayın, bir sürü alacağım. Tamam abi, ben bir tane aldım bunlardan. Ay pardon abi. Yine özel güçler keşfediyorum da. Ee, şunu bir abi şuraya koyayım. Ben sana bir hesap yapayım. Göndereyim. Böyle. Ee, kırk tane de bir tane ise kırk tanesini bir sana göndereyim. Ee, zaten o zaman kırk artı yirmi dostlarım altmış ediyor. dört tanesini buraya koysam bunu da buradan abime atarım. Hadi görüşürüz abi, ben aldım. Görüşürüz. Dostlarım, Yunus abi kandırdım. <laughs> Bunlardan on bir tane aldım. Bir tane aldım dedim ama bir tane almış olarak olmuyor muyum? Çünkü on bir tane diyorum ya, bir bir. Sanki iki tane almışım gibi. Güzel bir ev var küçük. Ama şu ev, bu ev biraz pahalıdır. Ama şu evi ben bir almaya deneyeceğim. Lan yılbaşı ağacının üstüne çıkıyorum. Lan ayaklarım ısınmaya başladı. Ya mum varmış. Ben de neden ayağımı ısınmıyor? <laughs> Allah Allah. Benim beyin sıfır. Evet. Yunus abi ne soracağım.
Jolos abi ben şu e, şurada bir tane ev var. Onu istemiyorum da şurada bir tane ev var. Onu bana yani kaçını verebilirsin? Yani senin mi bilmiyorum ama yani tanıdığın falan herhalde orası ev, birisinin evi.
Evet, sana orayı yüz yirmi sekiz zümrüte veririm.
Ha, bakmam gerek. yüz yirmi sekiz biraz abi pahalı gibi geldi ama. Neyse dostlarım. Ee, yüz yirmi sekiz tanesini o zaman ben abime vereyim. İyi abi, ben o evi o zaman satın alıyorum. Şimdi eşyalar vardır diye düşünüyorum abi. Hadi görüşürüz. Evet dostlarım, bu evi de artık aldım. <laughs> Yani. O şimşek cidden de çarpıyor. Dolandırılırım diye sandım da. Yani vallahi da iyiymiş. Ben beğendim dostlarım. Güzel, ben beğendim cidden de dostlarım. Bakın yine deniyorum. Oluyor. Evet. Ben, ben biraz ağaç toplamak istiyorum. Lazım olur. Yani burada da herhalde öyle bir kanun yoktur diye düşünüyorum. Milletin toprağı. Toprağından da yetişen bir ağaç dostlarım. Hemen. O yüzden biraz toplayacağım. Ee, buralar zaten şu an hatta hemen tıkladığım gibi dostlarım, bir kere daha tıkladığım gibi hızlanıyor. Bir tıkladım. Şimdi artık bunları bir Dost abiye satmayı düşünüyorum. Yani inşallah dostlarım artık biraz para kazanacağım. Ve az şu an şu Crystal Flower'da satacağım. Heh dostlarım. Şimdi e, envanterimi de düzenledim. Çiçeği artık alıyorum elime ve Jolos abinin yanına gidiyorum. Orada telsiz de abime sonra bir sonraki bölümde soracağız. Abi ben e, bak şöyle bir çiçek buldum. Crystal Flower falan adında yazıyor ama anlamadım yani bunu bana satıp.
Ne? Onu nereden buldun? Onu hayır hayır.
Abi dur. Abi değer, çok mu değerli?
Evet, çok değerli.
Acayip mi? Oha.
Evet, çok değerli.
Çok ucuz diyorsun. Abi bana gönderebilir misin parasını yani?
Veririm, al şunları, hemen veriyorum şimdi, bir dakika envanterimden hazırlıyorum.
Abi. Yani benim işime çok yarar.
Hemen ah, al bunlar senin.
O abi ne yapıyorsun? Abi gönder, gönder abi gönder. Abi cidden bu kadar. Oha dostlarım, zengin oldum. Abi biraz daha atabilir misin acaba? Bence atarsın abi sen ya. Hadi abi. Biraz daha at. Hadi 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 abi. Yoksa ver, ben kaçarım hemen. Heh. Tamam. Oh bayağı bir verdi dostlarım abi.
Tamam abi, o zaman bu da senin olsun. Hadi görüşürüz. Oha dost. Envanterim full zümrüt dolu. Dostlarım en zengin ben oldum. Korumalar bir hemen içeriye girip çıkacağım. Dostlarım ben ondan bir tane daha bulabilirsem tamam. En zengin biz olabiliriz sunucunun. Valla zengin medeniyetinde zaten çok insan yok ama yani çıkabilir de hiç emin değilim. Şu an acayip fazla topladık. Bari şuradaki adamlara biraz dağıtalım dostlarım. Bana çok yardım ettiler video dışında falan. Al abi bu senin ya. Vallahi zengin oldum abi demin. Vallahi. Marketçi abi. Ben e, şuradan biraz şeyler alacağım. Al abi. Yeteri kadar burada param var. Al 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 al. Hoppa. Burası zaten fakir medeniyeti olduğu için dostlarım her şey acayip ucuz. Dostlarım şuralara bakacağım bir. Yok burada bir şey. Ee, korumalar hadi görüşürüz. Hadi lan size de acıdım. Bunlar da sizin bahşişiniz olsun. Hadi görüşürüz. Dostlarım bu ev aldık. Yani artık bu evde benim oldu. Güzelmiş bu arada dostlarım. Her şey var ha. Bir tuvalet yok ama oyunda da zaten tuvalet ihtiyacı yok. Yani bakın dolaplarını açabiliyorum. Pardon dostlarım. Kullanmıyor buna. Dolabı yok dostlarım bunun. Ee, fırınımız var. Fırınımızdan geçin şurada ee, şey var. Burada da işte şey dolaplarımız var. Burada çekmecem var ama açılmıyor. Kilitlenmiş. Burada buzdolabımız da var. Dolabımıza da bu ekmekleri koymak için getirdim. Döksün. Birazını buraya koyabiliriz. Yani envanterimde kalsa yeter benim. Ee, birazcık da zümrüt koyalım. Çünkü envanterimizde yer yok. Dostlarım. Ben şunu toplayayım. Bir dakika. <laughs> Ben neden uğraştım ki bu kadar dostlar? Bir tane koyacak şekilde alacağım. Buraya koyacağım. Al sana daha boş yer. Yani şunlar kalsa bana yeter valla. Bunlar tam da bu arada yetti yokları bir şey. Acaba biraz daha istesem verir mi ya? Soracağım. Abi ben biraz daha istiyorum. Param yetmiyor abi. Param yetmiyor. Bak senden satış yapacağım şimdi. O yüzden biraz para ver. Heh. Tamam abi sen gönder. Ay pardon <laughs> abi. Yanlış koydum. Ee, ben biraz Tekrar alalım biraz. Türküsüne gerek yok. Zaten var evde. Bir tane. Yeter herhalde abi bir tane benim. Hadi görüşürüz. Bir tane değil, çaktırmayın. on bir tane. <laughs> Yani abi evet, yalan söylüyor abi. Biraz daha var. Bunları da diğer çekmecelerime koyacağım. Ama bence bu kadar değil dostlarım. Daha fazla yetmesi gerek yani. Ben şu an Jolos abi Mob Picker'ı almayı deneyeceğim. Ama galiba kendi üstünde yani kapamıştır Mob Picker'ı. Bakacağım, böyle bir sağ tıklayacağım, sol tıklayacağım. Nasıl kullanılışını Bobby kullanıyor daha çok. Evet dostlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Evet yani zengin medeniyetine de bugün geçmiş olduk. Başlıkta görmüş olduğunuz gibi. Görüşürüz ve bay bay.